Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Hatice ile birlikte Slither.io oynayacağız. Yani eskilerin oyunu. Yılan oyunu. Şimdi başladık. İlk ben oynayacağım. Ondan sonra Hatice oynayacak, değil mi? Saldırıyorlar. Ya bırakın. Döverim he.
Döv onu.
Aga ben öldüm. Evet Hatice. İsmimiz de Eğlence burada arkadaşlar. Abi Hatice kafa kafaya giriyor, öldürüyor. Hatice gidiyor gidiyor. Nereye gidiyorsun?
Gidiyor.
Öleceksin.
Ölmem. Ölmem demiştim sana.
Aa, öldüm.
Ya.
Sıra bende arkadaşlar.
Bir kere de oynayayım.
Evet, aldık. Oyt.
Eğlence buraya yaktı.
Şu an adamları öldürmeye çalışıyorum. Abi ölmüyor. Aa, öldürdüm. Topla topla çabuk. Topladım arkadaşlar. Tamam. Kaçıncı sıradayım?
Ucun şeye dönüştü abi.
Kaçıncı sıradayım?
Ucun yılana dönüştü.
Göremiyoruz. Arkadaşlar kaçıncı sıradaysam yorumlara yazın. Hemen videoyu durdurup like atıp abone olmayı ve kaçıncı sırada olduğumu yazmayı unutmayın. Ve zile de basmayı unutmayın. Evet, öldürüyordum. İçine alacağım. İçine alacağım. Büyükleri içine almak istiyorum. Şöyle diyecektim. Yuh. Daha gelişmemişiz. Şöyle alalım. Abi!
Alın.
Hatice de ya.
Alın.
Evet. Hatice altlara doğru gidiyor.
Ya.
O ne? Ama yine Hatice öldü.
Yok, of, onu yok edecektim.
Evet. Oyt öldürdüm.
Sen yok söylüyorsun.
Oyt öldürdüm. Ne o ne ya? Aa, o öldü. O öldü.
Ölürsün.
Hii, ben ölüyordum. Ya küçükler var. Küçücük. Onlar çok zor.
O da kocaman.
Öldürüyorlar. Çok küçük olanlar göremiyoruz. Ha, neden kimse yok diyecektim. Birisini içine aldım.
Şöyle dar yapayım. Ve aldım. Hii. Abi YouTube ne ya? YouTube ne? İndirme.
Andım be, andım be, andım andım, andım be, ne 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 ne.
İçine aldım. Alamadım. Aldım. İçine aldım ben bu adamı. Son anda ölüyordum. Evet artık öl. Kaç. Adam öldü zaten. Öldürdük adamı, şimdi gidiyoruz. Gidelim. Şunu bir içine alalım. Aldık. Küçücük zaten, ne yapabilir ki? Bir de öldürüyormuş. Tamam. Öldü.
Tamam.
Öldü.
Neden bu adam salak?
Yok. Abi neden her tarafımı sardılar? Kaçarım ki.
Kaçtı.
Kaçtım. Kaçıncı sıradayım?
Ne ne ne. Ne ne ne. Hani kaçtı abi.
Kaçıncı sıradayım ki ben?
Bunu
Küçük küçük yiyoruz diyecektim. Şunu alayım. Jingle bell, jingle bell, jingle. Uy, bu adam çok uzunmuş. Ama biz küçüklerle idare edelim. Küçükten büyüğe doğru öldüreceğiz. İlk biz küçükten büyüğe doğru bir öldürmeye başlayalım. Abi hadi öl. Hadi içime aldım. Hadi yeter öl. Hadi ölme vaktin geldi. Ve öldü. İçime aldım ve öldürdüm. Evet şimdi biraz büyüye. Biraz büyü. Abi ya aga be.
alın.
Hatice şimdi oynayacak. Evet. Hatice şu an kaçıncı sırada? Görmüyoruz. Abi yok artık. Yok artık.
Abi anlamıyorum sen.
Hatice al öldün.
Ya bir de oynayayım.
Arkadaşlar yanlışlıkla eğlence burada yazmışız. Özür dileriz. Değil mi Hatice?
Evet. Öyle diyelim.
Yazılmadı çünkü. Eğlence burada yazıyoruz.
Oha.
Eğlence burada.
Şunu yut.
Eğlence burada yazıyor.
Abi şunu. Abi şunu. Abi.
Abi. Abi.
Abi.
Yok artık. Yine Allah çarpmadı.
Yes, öldü. Biraz zorlanmıştı olsa.
Abi koyun neye dönüştü bak.
Demek sen kaçarsın ha. Kaçamazsınız. Hadi. Öl. Abi. Alamadım ya şunu. Aldım. Evet. Şimdi bunu alalım. Aldık. İçine ve öldürdük. Abi biz en baştan büyüklerden başladık. Şimdi de biraz büyük yapalım. Abi ben ne kadar uzunmuşum ya. Haberim yok.
Hadi.
Hayırdır? Abi bir tanesi çıktı. Ama diğeri kaldı. Hayır ya.
Ölün. Ben de.
Ah.
Oynadım.
Arkadaşlar şu an Hatice kardeşim oynuyor. Ve arkadaşlar bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Şimdi devam ediyor. Arkadaşlar ben bu videonun bayağı bir izleneceğini düşünüyorum. İnşallah da öyle olur.
Sallayayım da.
Arkadaşlar Hatice nereye gidiyor?
Ya ama oraya gitmeseydin abi, etmeseydin.
Kendi gitti.
Hayır abi, yalan söylüyorum, sen ittin oraya.
Yo ben etmedim.
İttin. Gördü. O tersi gidiyordum.
Ey içinden geçtim adamın. Şunu kaplayabilir miyiz? Yok kaplayamayız ama öldürebiliriz.
Küçük o. Sen küçüksün.
O, aga ben ölüyordum. June. Arkadaşlar bir daha Hatice bir daha oynayabilir miyim?
Oynamıyorsun.
Tamam. Arkadaşlar bu son turumuz olsun.
Aa, tabii.
Evet Hatice oynasın. Ondan sonra ben oynayayım ve videoyu kapatalım. Uy.
Aldım sadece.
Hatice nereye gidiyorsun? Hatice.
Öleceğim.
Orada kesin biri var. Uy, ikisine de tek attı.
Atayım.
Ama o adam attı.
İkisine.
O sana tek attı. Evet şimdi. Ama ben çok şanslısım ya.
Ya ben de oynayacağım.
Sen az önce oynadın ya.
Ya biz oynayalım.
Abi ben hep küçüklerle başlıyorum. Abi gidin yanımdan ha. Ben şimşek gibi çakarım gözünüzde.
Hı.
Evet. Evet arkadaşlar bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.